dört yüz U G bir pişmanlıktır. Bakın. Kafa gitti. Yani paramparça oldu. Şunun sebebi bu lanet olası ön diskinin yamuk olması. A B S devreye girdi ve çıkmadı. Araçla aramda on on beş metre kadar mesafe vardı. Frene bastım. Kitledi. Bıraktı. Kitledi, bıraktı. Kamyonu arkadan vurdum ve evet, bu da çatlamış. Yani ya abi almayın Bajaj ya. Bajaj almayın gerçekten. Şu motora bayılıyorum. Ama hiçbir şekilde motorun arkasında durmuyor. Şu disk yamuk. on bin kilometredir ben bu diske yamuk şekilde biniyorum bu motora. Yazık yani. Çok yazık gerçekten. Motorun vurmasının mümkünü yoktu. Yani o fren mesafesinin tutmama gibi bir şansı yoktu. Ona rağmen yani zorla vurdum ya. Zorla vurdum ya. Yani bildiğin ayağa kalktım motorda resmen. <sighs> İşte cana geleceğine mala gelsin diyoruz abi. O yüzden yapacak bir şey yok. Kabul edeceğiz. Çizildi. Kırıldı kenarından ince. Şurada bir ince bir kırığı var. Ya Allah'tan tur camım vardı. Tur camım olmasaydı olaylar daha komik bir yere giderdi. Evet. Bu da tur camının vaziyeti. Çöp. İşte böyle. Almayın abi. Almayın, önermeyin. Gidin Yamaha alın. Ne bileyim. Honda alın. Bajaj almayın.